Havadiskolik, anında haber, anında bilgi.
İnterpol'ün aradığı 18 şüpheli Antalya'da yakalandı. Antalya'da çok sayıda suçtan dolayı İnterpol tarafından aranan 18 şahıs gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü görevlilerince Antalya'da uluslararası düzeyde aranan hakkında difüzyon kararı bulunan şahısların tespitine ve deşifresine yönelik çalışmalar gerçekleştirildi. Birçok suçtan aranan şahıslara operasyon, silahlı soygun, dolandırıcılık, nitelikli dolandırıcılık, suç örgütü kurma üye olma, adam öldürme, adam kaçırma, saldırı, holiganizm, kara para aklama, hırsızlık, göçmen kaçakçılığı, rüşvet, yolsuzluk, nitelikli hırsızlık ve telif hakları ihlali suçundan haklarında bir ve birden fazla suçtan aranma kararı bulunan çok sayıda kişi için harekete geçildi. 18 kişi gözaltında. Çalışmalarda 1 Azerbaycan, 10 Rusya Federasyonu, 3 Kazakistan Cumhuriyeti, 1 Moldova Cumhuriyeti, 2 İran İslam Cumhuriyeti, 1 Kanada vatandaşı olmak üzere İnterpol tarafından uluslararası düzeyde aranan toplam 18 şahıs yakalandı. Yakalanan şahısların yapılan işlemlerin ardından İl Göç Müdürlüğü'ne teslim edileceği öğrenildi.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.